Herkese merhaba arkadaşlar. BahayoGaming kanalına hoş geldiniz. SpoenTR kanalından Samet abiyle beraber Rocket League oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeş.
Evet.
Evet, yeniliyor muyuz?
Yeniliyoruz abi her zaman gibi.
Her zaman gibi, evet.
Kamera ayarlarını beğenmeyenler varmış.
Ee, bir tuhaflık var bu arada. Onu
Neden?
böyle bir sanki bana oyun biraz yavaş gibi geldi.
Allah Allah. Ne ki?
Niye öyle hissettiriyor bilmiyorum.
Abi demek ki yaşlanmış oyun yani.
<laughs>
Nene teyze civarında a geliyor. Ya da bir haftadır oynamıyoruz. Ondan olabilir mi?
Olabilir.
Havada Q at Allah! Atmayı deniyorum. Deniyorum. Arabam Admiral. Aha.
Bu neydi ya? <laughs> Geliyorlar bu kurtolar.
Eee! Helal abi, çok güzel. Gol mü?
Yetişebilir miyim bilmiyorum.
Hadi. Helal be.
Yetişmedi.
Biz
Eyvallah.
<clears throat> Biz bundan önce bir maç attık arkadaşlar. Oğlum ben şey ışığı açmayı unutmuşum ya, eyvah. Pardon.
Ha, daha iyi oynarsın.
Ha, doğru diyorsun abi.
<laughs> Işık biraz etkiliyor seni ya.
Yani göz alıcı renklerle.
Pasa geç. Aha, olmadı lan.
Uy geliyor. Aa! Sana bırakmıştım. <laughs>
<laughs> Eyvallah.
Bahaneye de hazır ha.
Geldi. Hop.
Ya adamlar çok güzel oynuyor. Niye böyle dönerli mönerli hareketler yapamıyoruz?
Oh be.
Yavaş ağzına vurayım. Pardon abi, pardon abi.
La. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çevir de.
Seni görmedim.
Gelmesinler kaleye.
Eyvah geliyor.
Ya vuramadım.
Aa ne o ne? Oh! Neredeyiz?
Bana ne oluyor lan?
<laughs> Yap hareketini adamım. He tabii efendim. Üf. Supply.
Gel gidiyor. Dönen topa vuracağım. Ama vuramadım.
Abi. Kurtaramadım.
Az.
Ha.
Flash diyor.
Leş. Ferahla.
Öyle miymiş?
Bilmiyorum ben salladım.
Vay. <laughs> Adam rastgele vurdu. Samet abi.
Dönene yapıştır gol.
Supply vurdu. Eyvallah abi.
Ne olur ya.
Teşekkürler.
<coughs>
<laughs> Şey götünle vurmuşsun. Pardon.
Yan vurdum araba.
Po poponla. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bağım attığım face to face'te
Oo geliyor. Hayır. Bu ne?
geyilik var. Onu bir izleyin abi.
Ha gördüm onu abi. Çok mu girmişim ya? Oy helal.
Bak yapmışsın şöyle bir.
Normalde ee, a, sistem hatası.
Evet.
A, a, a.
Evet.
Şey yapardım da içimden çıkartırdım o sesi. Demek ki boşluğuma geldi.
Oo, ben
O ne lan?
telefonum düştü lan kendi kendine.
Nasıl yani?
Yere düştü şu an.
<laughs> Uy helal.
Hop, Jilet Gaming.
O helal be abi. Aa, aa.
Yani sen niye intihar ediyorsun lan manyak telefon?
Artık beni değiştirdi galiba abi. <laughs> Telefon odayı terk etti.
Yani sabrım çok zorluyor yani.
Zaten üç sene falan herhalde bir telefon ömrü Android'de diye tahmin ediyorum.
Aha pas verdim.
Abi ben de sana verdim.
Lan nereye vurdum?
<laughs>
Arabayı durduramadım. Şöyle bir şey denedim.
Aha. Oh!
Mükemmel ya.
Eyvallah. Çok iyi pasta abi.
Eyvallah kardeş, güzel vuruş.
Teşekkür ederim.
Evet, ilk game paket olduk. Şey paket aldık. O tabii video dışıydı.
Paket attık. Evet.
Sonra paketledik.
Ha, evet doğru.
Bakalım bundan sonra ne gelecek başımıza.
Evet bakalım.
<clears throat>
İkinci maçla Ali Sami Yen'ce iki ve iki.
Harita bayağı değişmiş ya.
<laughs> Uzay Sami Yen olmuş ha.
Görmeyeli.
Aha.
Vur lan hadi.
Uy.
Aslanım benim. Buz çıkman lazım. Ay yedik galiba.
Yo yo yo.
Ih.
Helal abi. Oho bastım. Ee dayı. Ne yapıyorsun lan?
Süpersin abi. Ah lan.
Daha yetişemedim.
Ben kaldırdım şöyle ama nereye gitti bilmiyorum.
Ee, çok yakına düştü bu. Ama kurtaramayız değil mi?
Hayır. Aa, atamadı.
Aa, atamadım. Atamadı. Manyakovski.
Ben de tuttum şöyle. Eyvah. Nasıl yoktur.
Oğlum uzaklaştırıyoruz uzaklaştırıyoruz gene burada ya. Helal.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben bazen saçmalıyorum.
Allah, bir daha geliyor. <clears throat> İdmansızlıktan.
Şöyle bir orta açtım.
Abi o riskli olabilir. Ha, okey. Yap, yap hareketini.
Evet. Pasa geç Baho.
Geçtim abi.
Şöyle bir pas açtım.
<gasps> O ne? O biraz yüksek geldi. Kanseren Gaming. Hadi Allah'a emanet. Nosfer yok.
Olduğu kadar.
Verdim abi pası. Adam kurtardı ama. Ya bir vurma oğlum. Üf. Hayır. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Yaptıramadım gibi.
Ben çok niye böyle saçma sapan hareketler yapıyorum ben?
<laughs> Tansiyon düşmesi, ünlü düşmesi. Ne oluyor? Attı. Alınmadı.
Yani bu kadar saçma sapan hareketler arkasından bu gol gelmesi lazımdı yani.
Belliydi gibi sanki. <laughs> Hak ettik.
O zaman Rocket League. Hadi bakalım.
Abi şöyle bir... <laughs> Abi.
Galiba <laughs> biz avellik başladı ya.
<laughs> Aptallığın.
Avel Gaming.
<laughs> Harbiden aptallığından <laughs> ne yaptığımızı bilmiyoruz. O arkadaş. Neyse, bunlar avans. Çaktırmayalım.
Çakmasınlar evet. Ya baksana abi ben uzaklaştırıyorum. Şöyle bir
Hadi be. Bloklayamadım.
hayır yanlış yere pas verdim yine.
<laughs> İki dakika var abi. Biz ne de maçlar döndürdük ya.
Evet. Çarpıldık galiba.
<laughs> Gerçekten real. Hadi oğlum, bir tane gol atmışım. kırk yılın başı. Skip etmiyorsun ya. Ayıp ya.
Evet, çok mükemmel. Çok mükemmel attın.
Çok iyi.
Da.
Dönen top bizde her türlü.
Nos yoktur.
Şöyle bir kıvrım game olmadı lan.
Nos'a gittim abi. Dayı ne yapmaya çalışıyorsun? Hii! Oh be!
Ya yok artık ya.
Biraz sıkıntı.
<clears throat>
Kolları bir indireyim de.
Az şanslılar biraz ya.
Ee, yani. Saldıracağım bu sefer. Pikachu'mda. O ne lan? Aa bak işte önüne düşme. Top. Aa, atamadım. Ya ama nasıl yani? Uf, uf.
Peki o.
Hadi. Hayır. Ben ee, şey yapmıştım. Abi nos çok geliyorum. Bir dakikada dört tane gol atar mıyız? Atabilir miyiz? O ne? <laughs> Bizim kale devam. Ha, bari şeref golümüzü atalım ya.
Şeref ve onur.
Hadi ah be. Nosumu çaldı. Hop.
Gol olur.
Helal be abi.
Çok geç gelen bir gol.
Evet çok çok aşırı. Olsun. Hocam bir uzatmalara gidebilir miyiz?
Şeref golümüzü attık baba.
Bir dakika, iki dakika daha verin. Bu videonun başlığı. Şeref golsüz olmaz. Mübarek uzaya mı atıyorsun?
Bunu sen nasıl vurabiliyorsun o topa be kardeşim? Şöyle denedim.
Ağzına.
Link var bende çok fena.
Ee, evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu da böyle bir
Evet abi söyle.
bu da böyle bir bahtsızlıktı arkadaşlar.
Aynen öyle oldu. Kötü oldu. Şu şeyleri alalım. Hediyeleri. Ver abi. Evet bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Tabii olursanız. Bay bay.